Herkese Çin'den selamlar. iMi'nin LS9 modelini hep beraber inceliyoruz. Aracımız dıştan bu şekilde. Şöyle etrafını dönelim. Arka bagajını iki kere vurduğumuzda açılıyor. Dört koltukta masaj var. Tuşa bastım. Kapısı kapanıyor. 66 kW bataryayla 14.8 kW. İçerisi 6 kişilik. Buradan şiddetini değiştirebiliyorsunuz. Buradan da ışığını değiştirebiliyorsunuz. Arkayı da gösteriyorum. 4 koltukta masaj var. Isıtma soğutma var. İç hacmi gayet geniş. 24 tane hoparlörü var. 66 kW bataryasıyla 500 kilometre, 60 litre benzinle de 1000 kilometre gidiyor. Yani her iki depo dolu olduğunda 1500 kilometre menzili var. LS9 modeli 365 bin yuan'e satılıyor. Dolar karşılığı 52 bin dolar.